Geldi. Oh, Shelly kostümü geldi. Bak şimdi.
Watch out, here I come.
Dükkana giriyorum. Ayo arkadaşlar. Hadi lan girsene dükkana sen de. Teklifler, teklifler. Lan. Gidiyorum, gidiyorum ve aha da oh! Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi çık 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 çık. Arkadaşlar görüyorsunuz siz de videoda. Hemen koyacağım şimdi. Oha çok güzel arkadaşlar. Devam devam, devama basın. Oh yeah. Çok iyi arkadaşlar. Abi çok iyi lan. Başka ücreti ne var? Böyle. Elma yiyorum ben ama. Arkadaşlar bunu koyuyorum video şimdi. Bak döneyim. İnşallah gerçekten gelmiştir. Bakıyorum şu anda. Düşünsene gerçekten gelmiş, ben şöyle. Ölüyorum. Gelmiş mi?
Así me gusta.
Wow! Şunu da takayım arkadaşlar. Çok iyi. İyi kalın, bay bay. Siz de alın hemen.